Şok Rizespor maçı öncesinde Okan Buruk, Şampiyonlar Ligi fikstürünü değerlendirdi. İlk 8 takım içinde yer alıp play-off oynamadan ilk 16'ya kalmak için 16 puan toplamak zorunda olduklarını anlattı. Sarı Kırmızılı ekibin teknik direktörüne göre ilk 16 için 13 puan, ilk 24 için de 11 puan almak zorunda oldukları görüşünde. Frankfurt ve Ajax deplasmanları avantaj, bu yüzden Okan Buruk'a göre dün netleşen fikstür Okan Buruk'a göre kendileri için hem avantaj hem de dezavantaj. İlk 5 maçta içeride oynanacak Bodo ve Union maçlarından 6 puan almak zorunda olduklarına inanıyor. Ardından içeride oynanacak Liverpool maçının yanı sıra Frankfurt, D ve Ajax, D maçlarından bir galibiyet ve 2 beraberlik çıkarmaları durumunda son 3 maça çok rahat çıkacaklarını düşünüyor. Son 3 maçtan en az puan düşünülüyor. Buruk'a göre Kasım sonuna kadar 11 puanla gelmeleri durumunda Buruk'a göre Monaco ve City ile dışarıda ve Atletico ile içeride oynanacak maçlardan en az 2 puan çıkarabileceklerini düşünüyor. Hatta Buruk'a göre Aralık ayına 11 puanla girmek 16 puana ulaşmak bile imkan dahilinde olacak. 16 puan ise play-off oynamadan ilk 8 içinde kalmak anlamına geliyor.